Merhaba sevgili boğalar. yirmi altı Eylül iki Ekim haftası haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bakalım bu hafta sevgili boğaları neler bekliyor? Bu hafta yeni ayla birlikte e, iş hayatınızı dengeleyeceğiniz, alışkanlıklarınızı yenileyeceğiniz ve sağlığınızı şifalandırdığınız yepyeni bir e, günlere ilerliyorsunuz. İlişkilerde önemli konuşmalar yaşayabilir. Sorunları çözmek için yeni kararlar alabilirsiniz. Ekim ayında huzurlu ve dengeli bir yaşam akışına kavuşabilmeniz için biraz daha detaylara girelim. E, bu hafta bakalım neler yaşayacaksınız. Evet, yirmi altı Eylül'de Terazi burcunda bir yeni ay e, gerçekleşiyor. Yeni ay doğum haritanızın sizin e, altıncı evinizde, yani iş yaşamınızı, sağlığınızı, günlük yaşamınızı ilgilendiren alanda gerçekleşiyor. İş konularında yeni başlangıçlara ve sorumluluklara açık olacağınız bir haftadasınız. Mesleğinizle ilgili yeni adımlar atabilir, hedeflerinizi büyütebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili de ya da sağlık yaşamıyla ilgili de yeni bir uygulamaya başlayabilirsiniz, bir diyete başlayabilirsiniz, yeni alışkanlıklar edinebilirsiniz, yeni bir düzen kurma motivasyonunuzu yükseltecektir. İş alanınızda yaratıcılığınızı artırabilecek ya da yeteneklerinizden kaynaklı gelirlerinizi artırmak üzere de e, girişimlerde bu hafta bulunabilirsiniz. İç dünyanızda çok sabitleşmiş düşünce kalıplarını dönüştürme çabanız da artacak bu arada. Ailenizden destek göreceğiniz bir haftadasınız sevgili boğalar. Tüm ilişkilerinizin şifalanacağı bir süreç yaşayacaksınız. Çocuklarınızı destekleyeceğinizi ve onlara yol gösterici olacağınızı, onlarla etkin iletişim kuracağınızı da söyleyebilirim. Bunun yanı sıra romantik yeni ilişkilerde getirebilecek haftaya e, Terazi burcunun yeni ayın etkileriyle e, başladığımızı söylemiştim. Çünkü yeni ay ve dolunayların etkileri on on beş gün kadar sürer. E, bu da günlük rutinleriniz, sağlığınız ve çalışma ortamınızla ilgili yeni başlangıçlar yapma isteği ile haftaya başlayabilirsiniz. Ancak bunu yaparken çocuklarınız, aşk hayatınız ya da yatırımlarınızla ilgili geçmişten önünüze gelebilecek konularla uğraşmak zorunda da kalabilirsiniz. Yine hafta başı aşk hayatınız, çocuklarınız, hobileriniz, yatırımlarınızla ilgili konularda eşin yakın çevresinden, uzak akrabalarınızdan hukuki konularda fayda sağlayacağınız zamanlardasınız. Perşembe günü itibariyle yaklaşık bir ay boyunca sağlığınızla ilgili iyicil etkiler altında olabilirsiniz. Günlük hayatınızda yeme, içme, sosyalleşme e, isterken çalışma ortamınızla ilgili de Yeni fırsatlar yakalayabilir, beraber çalıştığınız kişilerle de e, ilişkileriniz güzelleşebilir. Bekarlar için iş ortamından birileriyle bir ilişki başlangıcı bile yaşanabilir. Sevgili boğalar, hafta sonu aşırı yeme içme konularına dikkat edin lütfen. Cumartesi kesinleşen ama hafta boyu etkili olacak olan Satürn-Uranüs karesi de toplum önündeki duruşunuz, kariyeriniz, gelecek hedefleriniz ve kendi istek arzu ve hayat amacınız arasında da sıkışmışlık hissi yaratabilir. Mesleğinizin ve hem eşinizin hem de kendi ailenizin üzerindeki baskılarla kendi yaşam hedefleriniz arasında da e, nasıl diyeyim isyan etme durumuna girebilirsiniz. Dikkat edin lütfen. E, iş hayatınız, projeler, çalışma arkadaşları, yanınızda çalıştırdığınız kişiler varsa eğer tabii ki. E, sağlık alanında dediğim gibi e, etkileneceksiniz bu hafta. E, bu konular daha önce e, şöyle söyleyeyim, e, kaçırdığınızı e, düşündüğünüz bir e, fırsat varsa tekrar yakalayabilirsiniz bu konularla ilgili. Yeni bir işe başlayabilir. Bir proje olabilir bu veya iş hayatınızda da güçlenebilirsiniz. E, bu konularda yaptığınız işbirlikleri güçlü insanlarla olacak ve size önemli kapılar açacak sevgili boğalar. Ama bu yeni ay e, bir konuda uyarıyor. Bunu da belirtmek isterim. E, sınırlarınızı ve şartlarınızı iyi belirleyin ve kendinizi bu anlamda suistimal ettirmeyin. Daha önce yaşadığınız hayal kırıklıklarını hatırlayın ve tekrar etmemesi için de stratejik davranın. Dengeyi yakalayabiliyorsanız iş hayatınızda çok güçlü yeni başlangıçlar kuracaksınız. Terazi demek denge demek zaten sevgili boğalar. Hafta ortası ilişki ve işbirlikleriyle ilgilenebilirsiniz. yirmi dokuz Eylül itibariyle de Venüs yirmi üç Ekim'e kadar ne yapıyor? Terazi burcunda ilerliyor ve bu size iyi gelecek sevgili boğalar. Çalışma hayatınız ve çalışma arkadaşlarınızdan destekler görebilir, sizi sevindirecek fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Sağlığınızla da daha fazla ilgilenmeye başlayabilirsiniz ve şifalanabilirsiniz. Aynı zamanda daha fazla hayatın keyifli taraflarına yönelmek isteyebilir ve yeme içme ihtiyacınız da artabilir bu nedenle. <laughs> Buna istinaden mide, sindirim sistemi rahatsızlıklarınız oluşabilir. Lütfen temkinli davranın bu konuda. Merkür'ü unutmadık tabii. <laughs> Merkür'ün de retro oluşunu hatırlayalım. E, bu biraz sizi yavaşlatabilir, ileri gitmenize engel olabilir. Gizli düşman unsurlarının artışı da biraz canınızı sıkacak gibi görünüyor. Ancak yine de Jüpiter'in on ikinci evinizde oluşu size şans ve koruma getirecektir. Hadi iyisiniz.
Maddi unsurlarda da mücadeleci taraflarınız belirgin sevgili boğalar. Çifte kısmetlerin kapılarını açmak istiyorsunuz. Sağlık koşullarınız özen istiyor. Az önce belirttiğim gibi bilhassa e, üriner sisteme dikkat edin. Ve mideye. Sizin konu başlıklarınıza bakacak olursak şimdi e, kariyer hayatınızda olumlu gelişmeler ve değişimler var. Ani öfke sorunları yaşamak e, yaşayabilirsiniz. Bunun için de dikkatli olun. Bahsettiğim gibi özet geçiyorum şimdi, haftanın özeti. E, borç gündeminize gelebilir. Beklenen paranın e, gelmesi de mümkün bu hafta. E, mental yorgunluk da hissedebilirsiniz. E, sağlıkta da e, biraz dikkat edin. E, biraz e, sağlık sorununuz varsa da iyileşmeler gözlenebilir. Şifalanıyorsunuz dediğim gibi. Aşk ilişkileriniz sizin için biraz e, geri planda olacak gibi bu hafta sevgili boğalar. E, dediğim gibi başta videonun başında iş yerinden biriyle tanışabilirsiniz. Geçmiş aşklar bu hafta karşınıza yeniden çıkabilir. Eğer partneriniz varsa geçmişte çözemediğiniz konuları bu hafta çözmek için yeni kararlar alabilirsiniz. E çocuğunuzun eğitimiyle ilgili de adımlar atabilirsiniz. Kimi boğalar uzun zamandır yapmak istediği bir hobi için bir eğitim alabilir. Sağlık, beslenme, günlük yaşamınızdaki düzen konularında da yeni kararlar alabilirsiniz sevgili boğalar. Kariyerinizden sağlam destekler alırken maddi anlamda da ödüllendirilebilirsiniz. Kimi boğalar kalıcı bir işe girebilir. E, geçmişte başvurusunu yaptığınız bir iş yerinden e, aranabilirsiniz. Evet. Sağlıklı, keyifli, neşeli, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Videomuzu enerjisi olumlama ile sonlandıralım videomuzu.
Niyet
Niyetlerin kalpten inanarak ve içten bir kere yapılması yeterli. Evet, tekrar edin benden sonra. Tüm günümü sağlıklı, pozitif, bereketli geçirmeye, hayatımın güzelleşmesine, bedenen, zihnen, ruhen sağlıklı olmaya, kendimin ve sevdiklerimin mutluluğuna, maddi manevi güzel haberler almaya, zenginlik, mutluluk ve başarı dolu güzel bir hayata niyet ediyorum. Evet, şükürler olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olursanız çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın.